Görkemli Osmanlı'nın eşsiz tarihi Filinta bin yılın şafağındayla T R T bir ekranlarında her hafta yeniden canlanıyor. Bir de Bugün ekibi, rakipsiz dizinin güzel ve başarılı oyuncusu Asena Tuğal'la siz izleyicilerine özel keyifli bir sohbet gerçekleştirdi. Az sonra. Üç kıtanın hakimi Cihan İmparatorluğu'nun vatan aşkıyla cenk eden gözü kara kahramanlarının dillere destan mücadelesine T R T bir ayrıcalığıyla tanık oluyoruz. Yüreği vatan sevgisiyle çarpan kahramanları, her bölümde aksiyon ve maceranın zirve yaptığı senaryosu ve göz alıcı çekim teknikleriyle Filinta bin yılın şafağında T R T bir ekranlarında Cuma günlerimize damgasını vurmaya devam ediyor. Hazır olun. Filinta bin yılın şafağında sizi tarihin karanlık labirentlerinde soluksuz bir maceraya davet ediyor. Sevilen dizide Leyla karakterini Asena Tuğal canlandırıyor.
Hastane falan yok. Ne yapacaksan burada yapacaksın.
Mezbelelikteyiz.
Başarılı ve güzel oyuncu ekranlarda olduğu kadar atasporumuz olan okçulukta da oldukça hünerli. Dizide eğitimli ve oldukça güçlü bir kadın imajıyla karşımıza çıkan Asena Tuğal, Osmanlı kadınını nasıl tanımlar acaba?
O dönemin kadınları daha naif, daha utangaç, duygularını daha içeride yaşayan kadınlar. Benim canlandırdığım karakter daha özel çünkü üniversite eğitimi almak istemiş ve o dönem için böyle bir şey mümkün değil bir kadının okuması. O yüzden özel izinle Almanya'da okuyup gelmiş bir kadın. Ee, tabii ki eğitim anlamında belki şu ana göre daha zorluklar yaşıyorlar kadınlar. Ama kendilerine göre çok daha naif bir dünyada yaşıyorlar.
Mustafa sen ne yapıyorsun burada?
Leyla karakteri ölümle koyun koyuna yatan Filinta Mustafa'ya gönlünü kaptırdı. Asena Tuğal, Leyla karakteri gözünden bu ilişkiyi nasıl görüyor?
Ee, sürpriz bir şekilde bir aşkın içinde buldu kendini. Çünkü kendini böyle hastaneye adamış, oradaki insanların hayatına adamış bir kadındı bu. Ve Mustafa ile tanıştı. Duygularını dile getiremiyor. Fakat her gördüğünde tabii kalbi çarpıyor. İnsan insandır, tepkileri aynı. Fakat karşı taraftan sürekli bir hamle bekliyor. Evlenme teklifi de onun için büyük bir atlama oldu hayatında.
Ve bu senle olsun istiyorum.
Aferin Mustafa. Güzel kız.
Yaşamını insanların hayatta kalmasına adamış Leyla, ölümle kol kola gezen Filinta Mustafa'da sizce neler buluyor?
Ee, belki de onu öyle sevmiştir. Yani onun kendi canını devleti için e, her an feda edebilmesi belki de onu etkilemiştir. Çünkü Leyla da e, devletine çok bağlı bir kadın. Osmanlı'ya canı gönülden hizmet etmeyi seçmiş bir kadın. Belki de Mustafa'nın bu huyundan etkilenmiştir.
Güzel oyuncunun yetenekleri saymakla bitmiyor. Asena Hanım oyunculuğun ve okçuluğun yanı sıra Boğaziçi Üniversitesi Matematik Bölümü mezunu. Peki başarılı oyuncuya göre oyunculukla matematik arasında nasıl bir ilişki var acaba?
Matematik her şeyde var. Yani hayata bakış açını değiştiriyor. Daha analitik düşünüyorsun. Ee, oyunculukta da hep analitik düşünmek zorundasın. Durduğun yer, mekan nasıl kullanayım, burayı, bedenimi nasıl kullanayım. Bunların hepsi aslında beden matematiğin, e, ortamı analiz etmenle ilgili şeyler. O yüzden her zaman faydasını görüyorum.
Farah. Hiçbir şey için geç değil. Yeter ki doğruyu yapmayı iste.
Birbirinden farklı kulvarlarda başarılı bir şekilde ilerleyen güzel oyuncunun gelecek hedefleri nedir?
Ben ne istediğimi biliyorum. Oyuncu olarak devam etmek istiyorum. Bundan sonra mesleğimi değiştirmekle ilgili hiçbir düşüncem yok. Bundan sonra ne kadar iyi oyuncu olabilirim? Ne kadar iyi projelerde oynayabilirim? Bunun peşinde olacağım.
Özlemle andığımız yıllar bir yana, malum teknoloji çağında yaşıyoruz. Asena Tuğal'ın sosyal medya ile arası nasıl?
Sadece Instagram kullanıyorum. Çok arada Twitter kullanıyorum. Takip etmek gerekiyor çünkü çok fazla feedback alıyorsunuz sosyal medyadan. İnsanlar sizin yaptığınız işi izleyip orada yorum yapma şeklinde size geri döndükleri için bence avantajlı bir şey. Fakat doğru analiz etmek gerekiyor gelen yorumları.
Tertemiz bir vicdanla yaratılmışız. Yaptıklarımız onu kirleten biziz.
Başarılarla dolu kariyerinizde Filinta dizisinin nasıl bir yeri var?
Bir kere çok kaliteli bir dizi. Biz gerçekten artık e, hep Hollywood sinemasını takdir ederiz ama e, onlarla yarışıyoruz. Ben artık Avrupa'ya gittiğimde televizyon kanallarını açtığımda bizim dizilerimizin ne kadar iyi olduğunu anlıyorum. Çekimlerimiz çok iyi, oyunculuklarımız çok iyi e, ve artık onların standartlarında işler yapmaya başladık. O yüzden bu dizinin de herkes çekim kalitesini çok beğeniyor. Çok zorlu koreografi dövüş sahneleri çıkarıyoruz. Ee, bence Türk standartlarının çok ötesinde bir dizi çekiyoruz ve herkes de bunun farkında.
Bunca işe yetişmek zor olsa gerek. Peki Asena Tuğal yoğun iş temposundan fırsat buldukça neler yapar?
E, seyahat etmeyi çok seviyorum. Eğer uzun bir boşluğum varsa mutlaka e, değişik bir şehre gidip mümkünse daha önce gitmediğim orada vakit geçiriyorum. E, çünkü tatilde yenileniyorum. Ruhen, fiziken yenilenen bir insanım ben. E, eğer daha küçük aralıklarda boşluğum varsa da doğada zaman harcamayı seviyorum. Ormanda koşuyorum, sahilde yürüyorum. E, köpeğim var, onunla ilgileniyorum. E, daha çok hayvanı görebileceğim yerlere gidiyorum. Arkadaşlarımla vakit geçiriyorum.
Başarılı ve güzel oyuncunun son olarak siz bir de bugün izleyicilerine bir de mesajı var.
Hafızasını idrak ediyor. Biraz daha sabret Mustafa.
Diziyi takipte kalmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü önümüzdeki bölümlerde daha güzel bölümler sizi bekliyor olacak.
Hazır mısın? Her zaman kardeşim. Şu çakalları uykusunda basalım bakalım.
Filinta bin yılın şafağında yeni bölümüyle bu akşam yirmide T R T bir'de.
Hadi kalk! Kurtaracağım seni! Bomba!